Coin Strateji'den herkese iyi akşamlar. Bugün 10 Ekim. Bir video çekmiştim 2 saat kadar önce. Ama şimdi tekrar bir video çekmek istedim. İlk önce şu yasal uyarıyı yapalım. Bu kanalda yapmış olduğum analizler sonucunda kendi düşüncelerimi anlatmaktayım. Kimseye al ya da sat tavsiyesinde bulunmamaktayım. <clears throat> Bu videoyu izleyerek yasal uyarıyı kabul etmiş sayılırsınız. 18 yaşından küçükler lütfen bu videoyu izlemesin. Şimdi <clears throat> Bitcoin 60 bin dolara geri çekildi. 60 bin doların altına düşerse eğer bir satış sertleşebilir. Şimdi düşmemizin bir ekstra sebebi ne diye soracak olursanız İsrail Beyrut'u yani <clears throat> merkezi, Lübnan'ın merkezini bombalamaya başladı. Evet, konuşurken zaten kırılma gerçekleşti 60 bin. Hızlı bir şekilde kırıldı. Daha önce de söylediğim gibi yani birinci senaryo beklentim benim. <clears throat> Bunu işte Ekim başında çizmiştim. O zaman 64 bin civarındaydı. Sonra zaten bir geri çekilme oldu. 60'a sonra tekrar 64'e geldi. Şimdi <clears throat> tekrar 59'a düştü. Bakalım. O zamanki senaryolarımda da tabii savaşın daha ciddileşmesi, yani işin içine İran'ın da katılması, İran'ın bombalanması durumu da bu birinci senaryonun daha da aşağıya doğru güncelleyebileceğimden bahsetmiştim. Şu anda öyle bir şey yok. Ama <clears throat> beklediğim senaryo gerçekleşmeye başladı. Ben daha önce de söylediğim gibi Bitcoin ve altcoin almadım. Bu geri çekilmeyi bekliyordum. Bütün Amerika'dan gelen veriler esasında pozitif olmasına rağmen ben bu fiyatlardan Bitcoin almayacağımı sizinle paylaşmıştım. Daha önce de tabii bu long short kanun, yani Türkiye'de biliyorsunuz kanun çıktı, long short pozisyonlar artık paylaşılmıyor. O zaman da ben hep short'taydım zaten. Daha eski videolarımdan takip edenler biliyorlar. Hala da beklemedeyim şimdi. Artık tabii normal spot alışlarımı paylaşacağım. Şu anda herhangi bir altcoin ya da bitcoin'im yok henüz. Yine hemen devamlı paylaştım şu Coinbase Premium Index. Onu açıyorum. Göstermek için size 1 saatlik, mesela şu anda 1 saatte en dibinde. Tekrar 4 saat alalım. Ben bunu 4 saatte takip etmeyi seviyorum. 4 saatlikteki şu anki bulunduğu yer yaklaşık eksi 64. Burası da eksi 69'muş. Eksi 69'dayken Bitcoin Yine şu anki bulunduğu seviyelerde 59 binlerdeymiş. Ancak burada gözükmüyor bu. Bir sarkma olmuştur büyük ihtimalle ve fiyat 49 bine kadar inmişti. Yine sarkmalarla bu iniş olabilir ama sarkma olarak mı kalacak yoksa burada ekside kalmaya devam edecek mi Coinbase? Bunu takip ediyorum. Takip etmeye de devam edeceğim. Bu tabii videoyu, bu sonuçları sizinle paylaşacağım. Şu anda okla gösteriyorum zaten bu potansiyel düşüş ihtimalini Bitcoin'in. Petrol fiyatı 15 dakikalıkta gösteriyorum. Yani yaklaşık akşam 5'ten beri durmadan yükseliyor. 74 dolardan varil başladı. 76 dolara geldi. Biliyorsunuz daha önceki videolarda da söylemiştim. 78 doların görmüştü. 78 dolar ve üzeri piyasada negatif algılanır. Ve biliyorsunuz bundan önceki videoda, yani iki öncesinde videonun Trump'ın İsrail tarafından desteklenmesini beklediğimi, bu sebepten Trump'ın da biraz desteğe ihtiyacı olduğu için İsrail'in de biraz bu savaşı kızdırabileceğini söylemiştim. Bu durumda petrol yükselirse Amerika'da enflasyonu arttırır ve seçim öncesi demokratların işini zorlaştırır. Trump biliyorsunuz cumhuriyetçi ve ülkede işlerin kötüye gitmesi iktidarın işini zorlaştırırsa cumhuriyetçilerin kazanma ihtimalini de kuvvetlendirir. Ama bu tamamıyla seçime kadar gidecek bir politika olduğunu düşünüyorum. Seçimlerden sonra bu sefer İsrail'in bu politikaları Trump'a zarar verir. O yüzden Trump bu tabii taviz gösterebilir biraz İsraillilere. Sonuçta seçilmesine destek olduğu için belki biraz daha İsrail yanlısı politikalar devam edebilir Trump'ta. 78'in üzerinde gidebileceğimiz ilk seviye bizim, daha önce de söylemiştim bunu, 83 dolar, 84 dolar civarında. Buraya kadar bir hızlı yükseliş olabilir. Bu durumda gerçekten de petrol fiyatları dünya çapında yükselir. Enflasyon da bir tık yükselmeye başlar ve Fed faiz indirimini de durdurabilir. Bunu daha önceki videomda da söylemiştim. Bu da küçük çaplı yeni bir kriz doğurtur tüm dünyaya. Ve şu anda dolar endeksi de şöyle açıyorum, gösteriyorum size. Bu da 4 saatlik dolar endeksinin grafiği. 100'den itibaren atak yaptı ve Eylül sonunda, yani 1 Ekim'den itibaren 100'den 103'e kadar geldi. Bu da doların dünyada değerlendiği anlamına geliyor. Bu da tabii ki de Paranın Amerikan ürünlerine gitmesine, yani tahvile gibi düşünün, gitmesine sebebiyet verebilir. Yani paradan para kazanma dönemi gibi. Bu durumda riskli varlıklardan da uzaklaşabilir. Ben zaten böyle bir beklentim olduğu için de hala Bitcoin ve altcoin'lerden uzak duruyorum. Bu son gelişmelerden dolayı bu da S&P 500 endeksi 1 saatlik grafik. Açıldığından beri bir tık yukarı vermeye çalışsalar da bu stresten dolayı iki tane kırmızı mum yaktı ve biraz daha kırmızı yakmasını bekliyorum açıkçası. Zaten tarihi zirvede buralarda dalgalanması bir problem yaratmaz aslında. Biliyorsunuz her zaman baktığım gibi yine bu dünyanın en büyük borsası Binance ve buradaki insanların uzun kısa pozisyonlarına bakıyorum. <clears throat> Şöyle 15 dakikalıkta bakalım. Hala inat ve inat %54'e çıkmış durumda. İnsanlar yükseliş bekliyor pozisyonlanma olarak. Hesap sayısı da yine tabii çok yükseklerdedir. Evet. Yani %66,5'a vurmuş. Hesapların %66,5'u yükseliş bekliyor. Bir de open interest'lere, yani açılan pozisyon büyüklüklerine bakalım. Yani 15 dakikalıkta, yani şunu daha doğrusu şöyle 4 saatlikte bakalım. Çok bir değişiklik olmamış gibi. Yani 88 milyar dolar civarında. 86-88 arasında gidiyor geliyor. Ve enteresan bir şekilde yani longlar çok yüksek. Bu kadar long yüksekse bu Bitcoin için iyi bir haber değil. Bir de şuradan bir bakalım. Evet, buradan pek çok long'u patlatmışlar ama hala open interest pek düşmüş gibi değil. Yani şu 3 çubukta biraz düşmüş gibi ama funding rate'ler çok da azalmamış. Yani biraz pozisyonlar azaltılmış ama çok da azaltılmamış ve longlar hala ağırlıklı duruyor. Yani düşmeye müsait, mümkün diyorum. Yine bunu bugün paylaşmıştım bu grafiği. <clears throat> Nereye kadar inebiliriz? Zaten şu seviyeyi söylemiştim size. Burası oldukça tahta dolu diye. Şimdi bir boşluğa geldi. Yani burada durması lazım. 59.000'de şu an için.
Burada durması lazım. Çünkü burada slippage deniliyor. Bu boşluklar piyasa yapıcının, market maker'ın çok tercih ettiği yerler değil. Burada bir durup birkaç saat yatay gidip tekrar tahtalar altı dolunca tekrar düşüşe devam edebilir. Ya da bu boşluğu dinlemeksizin sert inerse o zaman tabii sıkıntılı olur. Sert bir düşüş gelir ama onun da hemen tepkisi yukarı gelir. Beni